Brookhaven şehrine geldim. Şimdi gidebilirim. Brookhaven şehrine geldim. Şimdi otel tutmalıyım. Şuradan hmm, şeyimi geçireyim. Valizimi de koyduğuma göre şimdi geçer. Ee, ben şuradan bilet alabilir miyim acaba? Kaç tane bilet istemişsiniz? Ee, ben bir tane alayım. Tamam o zaman. Şuradan size bir tane bilet vereyim. Alın bakalım. Teşekkür ederim. Şuradan da şey alayım. Hı, tamam. Şimdi gidebilirim. Hı. Bilet artık gerek olur bana. Evet. Şimdi şuradaki otelciye gidelim bakalım. Otel, otel tutmak için şeye gidelim bakalım. Merhaba, ben bir tane otel tutacaktım da. Tabii ki de şuradan şey alabilirsiniz. Kaç istiyorsunuz? Kaç numara? Ee, ben e, beş numarayla alayım. Tamamdır. Şimdi oteliniz hazırdır. Tamam. Teşekkürler. Rica ederim. Şimdi şurası beş numara. Tamamdır. Şuradan da kilitini kapatalım. Evet. Şuradan da valizimi şey yapayım. Uf, bir de okul formasıyla geldim. Neden okul formasıyla geldim ki? Of of işte çok yoruldum. Biraz da bu evi boyatalım yani, çok renksiz. Hep beyaz beyazla geziyoruz. Boyatacağım ben bu evi azıcık. Yani şimdi buradan bir tane boya isteyeyim. Ee, şuradan. Teşekkürler. Rica ederiz. Şimdi eve boyatacağım. Evet, tamamdır ama ben çok kötü oldum ya. Keşke onlara boyatsaydım ya. Of ya. Of, belim ağrıyor ya. Yeter ya. Eğilmekten çok kötü oldum ya. Of ya. Ay. Yeni ev tutmam lazım ya. Birkaç gün burada kalayım. Burada geçireyim hayatımı. Of, sonra da okula giderim. Of. Zaten bu sene son senem. Of ya, arabada olmam lazım. Her şeyi almam lazım. Ehliyetim bile yok. Şuradan araba e, araştırayım bari. Hem bir yere gideriz falan filan yani. Hmm, şuradan güzel güzel arabalar var ya. Şu üstümü de değiştireceğim ya şuradan. Bunları gardırobuma yerleştireyim üstümü. Yerleştirdiğime göre ve giyinebilirim. Tamamdır, giyindiğime göre. Şimdi e, artık okul senem bitsin ya. Yarın da gideceğim. Bitecek artık okul senem. Şurayı da kapatayım. Kimse bakmasın bana. İstemiyorum kimse bakmasını.
Of ya, restoranta mı gitsem? Çok acıktım ya ben. Bir restoranta gideyim bari. Kapıyı kilitle. Evinin rengi çok güzel oldu bence. Şuradan kafeye gidelim bakalım. Hı hı. Of, arabada alınacak ya. Of, bura, bu ışık ne ya? Neyse, ben tavuk ısmarlayayım. Ee, şey bakar mısınız? Ben tavuk ısmarlayacaktım da. Tabii ki de e, içinde ne olmasını istersiniz? Yani salatalık ister misiniz? Ee, yok yok ya, ben istemeyeyim salatalık. Tamam, oldu demektir. Şimdi iki dakikada hemen yanınıza gelecektir. İçecek olarak ne isterdiniz? Ee, içecek olarak da ben kola isteyeyim. Tamamdır. Paramız da e, elli yaptı. İki tane elli kuruş vermelisiniz. Bir tane kuruş vermelisiniz. Bir tane de kağıt para vermelisiniz. Tamamdır. İki dakika hemen önünüze gelir. Tamam. Şuraya ben oturayım ya. Telefonumla uğraş. Of ya, iki dakikada hazırmış. Neresi iki dakika ya bunun? Tavuk çok uzun sürer. Sürer. Tamam tamam, götürürüm götürürüm hadi. Ee, hanımefendi bakın buraya getirdim tabağınızı. İki dakikaymış. Hı, geldi sonunda. Ee, siz bana verin, ben götürürüm. Tamamdır, kolayı da aldım. Her şeyi bana götürdürüyorlar ya. Keşke demeseydim. Hmm, ama bura kafa çok güzel ya. Yam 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 yam. Hmm, şunu da içeyim. Ah, mis ya. Yam, yam. Ay, içeriden neden ses geliyor ya? Of, tamam, benimki bitti. Hı, bitti. Şimdi onlar da kaldırdı ve onlara hmm, şey elli lira falan. Ama çok ucuz. Ee, şey biz göre e, yüz lira yaptık da. Ya burada konuşmamış mıydık ya? elli yapar mısınız? Hı. Ama hayır hanımefendi, biz elli demedik ki. Burası hem elli olur mu? yüz olur. Onu kandıralım ya. Ya ne diyorsunuz ya? Ama siz şey uf, tamam ya, dolandırıcılar. Alın size para, kapışın kapışın, yüz, yüz elli lira veririm size. Ben daha bir de ev alacağım ya. Ama nasıl da kandırdık. Bir de öyle söyleniyor ya. Uf ya, araba alacağım ya. Artık araba almam lazım. Yarın okul ve okulum bitecek. Bir gün alayım bence. Of ya, televizyonu açayım ya. Şöyle izleyeyim ben. Of ya, akşam olmak üzere. Kapatalım.
Ne yapsam ya, kitap okuyayım. Öğlen olacak. Artık güneş batmak üzere. Şöyle okuyayım kitap. İnşallah geçerim bu seneyi de. Tamam. Şimdi e, şimdilik de e, ev almak istiyorum. Of. Şimdi yatmalıyım. Geceliklerimi giyinmeliyim. Ay şu ördek de çok yakıştı. Bir de saçımı falan düzenleyeyim ya. Boya kattırmıştım. Dişlerimi falan fırçalayayım. Hoppa. Evet. Şimdi saçımı tarayayım. Of ya. Tasarruf. Kapatacağım ya. Aynaya bakaraktan saçımı yapayım ya. Şu şapkayı çıkar ya. Tamamdır. Şimdi yatmak. İyi geceler bana. Ah ya, sabah olmuş. Okula gideceğim ve bu sene son, yaşasın. Artık okuldan kurtuluyorum. Yüzümü falan yıkayayım. Tamam, tuvaletimi yapacağım ya. Tamam, şimdi şöyle yapayım. Tamam, ellerimi de kurulayım. Tamamdır. Şimdilik e, okula gitmem lazım. Tamamdır, hazırım. Yine bisikletle gitmeliyim. Şuradan bisikletimi alayım. Hı, tamam. Gidebilirim okula. Hemen okula gitmeliyim ya. Hemen. Şuradan bir kitabımı alayım. Hemen çalışırım. Şimdi hoca gelir.
Evet çocuklar, bugün sınav yapacağız. Bu son sınıfımız. İnşallah başarılı olur herkes.
Yes, İnşallah ben başarılı olurum ya.
Şimdi size sınav defterlerinizi vereceğim, dağıtacağım.
Tamam, bitti benim dersim. Şimdi öğretmene vereceğim ve kontrol edecek. Yehu, okulu geçtim. Yaşasın. Yaşasın. Öğretmenden yüz aldım. Yaşasın. Yaşasın. Tamam, eve geldim. İnanamıyorum. Yüz almışım. Çok mutluyum. <laughs> Ay ay. Şimdi ev almalıyım hemen.
Araba almalıyım.
Ay ya, yaşasın yaşasın. Evet, şimdi gerçekler oldu. Şimdi bu evi. Yahu, şimdi araba almalıyım. Şimdi bisikletimle gitmeliyim. Şu arabacıya gidelim. Ya şuradan gidelim bakalım. Bu arada akşam olmuş. Ya gidelim. Yeni hayatımı yaşıyorum. Yaşasın.
Yahu, ilk yeni hayatım. Çok güzel. Yeni yeni şeyler alıyorum. Yaşasın. Evet, yaşasın. Şimdi alabilirim. Şuradan arabaları alalım. Şuradan araba seçelim. Arabamı aldım ve evime doğru gidelim. Bu araba çok güzel. Tam bana yakıştı. Yaşasın. Şuradan gidelim. Hemen gidelim. Aa, yaşasın. Yaşasın.